Herkese merhaba, Adam GF, hoş geldiniz. Tekrar yeni bir video ile beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu nedir? Tabii ki iPhone 12 Pro aldın ve kıçın göğe erdi mi? Allah'tan sağlam bir telefon olduğunu Apple hep söylüyordu. <laughs> Yalnız şeridi gibi geçti. Oh. Evet, nerede kalmıştık? Teknoloji kanalı değilim ama deneyimlerimi ve yaşadıklarımı sizinle paylaşmak için bu tarz videolar çekiyorum. Buna rağmen işte bu saat videomu çekmiştim. Yeni aldığım saatimle alakalı deneyimlerimi, Apple'la arasındaki uyuşmayla alakalı birçok problem yaşayan insana yardımcı olduğumu düşünüyorum. İşte şurada da akıllı ışıklarım var. Xiaomi'den aldım iki tane. Onunla alakalı da bir video çekmek istiyorum. Onunla da yaşadığım deneyimlerimi anlatacağım ve bu telefonla da yaşadığım deneyimlerimi sizinle paylaşmak için bu videoyu çekmeye karar verdim. Baktığınızda 15.000 lira bu telefona verilir mi diye düşünürseniz gerçekten bu telefonu ne için alacağınıza karar vermeniz lazım. Çünkü 15.000 lira gerçekten büyük para ve birçok şey yapabilirsiniz. Birçok yere gidebilirsiniz. Birçok görmediğiniz yeri görebilirsiniz. Hatta evinizde ihtiyacınız olan birçok şeyi alabilirsiniz. Beyaz eşyaya baktığınızda evlenen birisi işte buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi falan hepsini alabilir. O yüzden yeni bir telefon alacakken biraz fiyat performansını kullanacağınız alanları falan düşünmeniz gerekir diye düşünüyorum ki ben niye aldım ve hayatımda neler değişti diye baktığınız zaman ilk etapta hiçbir şey değişmedi. Sadece şu ergonomik olması, işte rengi ve üçüncü kamera hayatıma girdi. iPhone 11 kullanıyordum. Üçüncü kamera yoktu ve netlemede sorunlar yaşıyordum. Gece çekimlerinde de problemler yaşıyordum. Gündüz çekimlerinde gerçekten her şey çok güzeldi ama gece çekimlerinde sorun yaşıyordum ve kamerayla dışarıda video çekmektense telefonla şu şekilde tutup videolar çekmek daha kullanışlı ve etraftaki insanların çok da dikkatini çekmeden dış çekimler yapabiliyorsunuz. Özellikle o yüzden aldım zaten bu telefonu. İşimde kullanmak amacıyla aldım. Ama tabii bununla beraber bu arada şu kılıfı aldım. Hepsi buradan indirimden 85 lira civarıydı. Kılıfımızı da takalım da düşürürüm düşürürüm tekrar. Kılıfını aldım. Orijinal kılıf almaya kalksanız 600 lira. Tabii aynı zamanda kablosu biliyorsunuz, şarj kablosu çıkıyor ve ben bu şarj kablosunun kafasının olmamasını, şarj aparatının olmamasını çok böyle sorun etmemiştim. Nasıl olsa evde bir sürü aparat vardı diye düşünüyordum ama ucunun farklı olması ve evdeki aparatlara uymaması nedeniyle yeni bir şarj aparatı almam gerekti. Onu da Spigen'den hızlı şarj aparatı aldım. Bu da 184 lira civarında ve çok da güzel, performans da çok iyi, tavsiye ederim. İşte bir saatte dolması gereken şarjı yarım saatte belki daha da az bir şekilde dolduruyor ve çok da Kaliteli, güvenli. Yani telefon almayla bitmiyor. Kılıfını alıyorsun, şarj aparatını alıyorsun. Yine masraf, yine masraf. Anlayacağınız Apple biraz böyle değişik bir yola doğru girmeye başladı ki şu andan itibaren Apple'dan hangi telefon alırsanız alın şarj aparatı, yani şarj başlığı çıkmayacak. Onu da söyleyeyim. Teknik olarak baktığınızda ben teknoloji kanalı değilim ve teknoloji kanallarındaki gibi kutuyu açtıklarını hemen böyle işte fotoğrafı şöyle çekiyor, bilmem ne yapıyor falan diyecek değilim. Çünkü deneyimlemek lazım. 2 haftadır bu telefonu kullanıyorum. Gerçekten özellikle gece çekimlerinde 11'e göre çok daha iyi. 3. kamera olması benim hayatımdaki değişikliklerden bir tanesiydi. Ve bir de LiDAR teknolojisi var ki şuradaki sensörü görüyorsunuz. Bu sensörle birlikte çekeceğiniz yerin, işte video ya da fotoğraf çekeceğiniz yerin derinliğini ölçüyor ve birebir aslında 3 boyutlu bir fotoğrafını çıkartıyor. Daha doğrusu bütün uzaklığı, yakınlığı, her şeyin cisimlerini çok güzel bir şekilde ayarlıyor. Bununla alakalı aslında Can Küçük mimar arkadaşım, onun branşın, onun alanına giriyor. O da bu konularda güzel videolar yapacak. Onun videolarına bakıp yeni bir şeyler öğrenebilirsiniz.
LiDAR teknolojisi işi gerçekten bir adım öteye değil, 5 adım öteye taşıyacak bir teknoloji. Bu teknolojiyle beraber alışveriş deneyimimiz, aynı zamanda mimarların ya da mühendislerin kullanmış olduğu programlar çok daha aktif ve gerçekle birebir olarak kullanılabilecek pozisyonda olacak. Bu LiDAR teknolojisi ne yapıyor?
Ki bu LiDAR teknolojisi dünyada kullanılıyor ama Türkiye'de daha henüz aktif bir şekilde değil. Bunun için birçok aplikasyon olması gerekiyor. Ayrıca LiDAR'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi de Instagram filtrelerinde kullanılacak olması. Eğer bulabilirsem bu videolar büyük ihtimalle şurada göreceksiniz. <laughs> Bulamazsam görmeyeceksiniz. Şeyde biliyorsunuz, Instagram'da birçok filtre uyguluyorsunuz. Uyguluyoruz daha doğrusu. İşte kuşlar çıkıyor, kelebekler uçuyor falan ama hep o filtreyi koyduğunuz zaman önünüzden geçiyor ve arkanızdaki boşluğu kullanamıyorsunuz ya da yazılar da aynı şekilde. Bu telefondaki LiDAR özelliğiyle o kelebekler, kuşlar, yazılar 3 boyutlu gibi sanki bütün etrafınızdan geçecek. Bulunduğunuz ortama adapte olacak. Böyle enteresan bir teknolojisi var ama şu anda Türkiye'de kullanılması herhalde yakın zamanda olabilecek bir şey değil. Çünkü şu saatlerde de NFC özelliği var. Yani temassız ödeme özelliği var. Amerika'da Apple Watch'lar kullanıyor. Hatta Samsung'lar da kullanıyor bildiğim kadarıyla. Çünkü arkadaşım Texas'ta yaşıyor, o kullanıyor. Ben de Türkiye'de olmasını çok bekliyordum. Hani yüzmeye gittiğinizde kartınızı buna tanımlayıp hiçbir şekilde cüzdan almanıza gerek kalmayacak falan diye. Ama biraz süreye ihtiyacımız var herhalde bize adapte olabilmesi için. Şimdi bu telefonla evet ne değişti hayatımda? Baktığım zaman sadece şirkete gittiğimde havam oldu. Herkes o iPhone 12 Pro almışsın, nereden buldun bu parayı falan dedi. Patronlarım da inşallah bu videoyu seyretmezler çünkü bu ay zam ayı. Aynı zamanda işte gece çekimlerinde biraz daha 11'e göre daha farklı ve daha iyi çekimler yapabileceğimi düşünüyorum ki bununla alakalı da değişik videolar çektim. İşte ağır çekim, hızlı çekim, gece çekimleri.
iPhone 11'de yaşadığım problemler vardı. Aslında bilmiyorum, bana göre problem, belki başkalarına göre problem değil. Belki sizin için de problemdir. İşte video çekmeye başladığınız zaman özellikle gece çekiminde ışığın yansımasıyla lenslerin önündeki cam ve lens arasındaki boşluktan dolayı o ışık yansıması videonuzda çıkıyor ve sanki uzaylılar dolaşıyormuş gibi bir görüntü oluyor. Fotoğraf çektiğinizde de değişik yerlerde mavi, yeşil, sarı ışıklar beliriyor. Bunun iPhone 12'de olmayacağını düşünüyordum ama ne yazık ki iPhone 12'de de oldu. Yani bunun düzeleceğini bekliyordum ama bu düzelmemiş. Herhalde teknik bir şey, bilmiyorum, yazılımla falan düzelecek gibi değil ya da düzelebilir de. iPhone'un bu konuda bir şey yapıp yapmayacağını bilmiyorum ya da herkes benim gibi mi düşünüyor onu da bilmiyorum. <laughs> Bir de bununla alakalı bir video gördüm. Şimdi şuraya koyacağım onu. Bunu alma sebeplerinden bir tanesi kesinlikle bu <laughs> söylenen şey olamaz yani.
Onun dışında dizayn ile ilgili en güzel şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi ondan da bahsedeceğiz sizlerle. Telefonun dizaynı ile ilgili söylemek istediğim bir şey var. O da şu. Telefon arkadaşlar dimdik durabiliyor. Gördüğünüz gibi.
Yani adam dik durmasını alma sebebi olarak göstermiş. O da çok enteresan. Dediğim gibi portre modu iPhone 11'e göre çok daha iyi, güzel portreler çekiyor. Hatta birçok arkadaşım çektiğim fotoğraflardan dolayı bana hani yüzüne bir şey mi yaptın, estetik falan mı yaptın gibi yorumlar yaptı. Gerçekten çok başarılı çekimleri. Fotoğraf çekimlerine bir şey söyleyemeyeceğim. Gerçi ben hep iPhone'la kıyaslıyorum. iPhone 11 ile kıyaslıyorum. Belki iPhone 11 Pro olsaydı bunları daha farklı konuşabilirdim ama 3. kameranın gelmesi, benim hayatıma girmesiyle birçok şey değişti açıkçası. Hem video çekimlerim hem fotoğraf çekimlerim daha kaliteli oldu. Gece çekimlerinde de fokuslanamıyordu 3. kameram olmadığı için iPhone 11'de ama iPhone 12 Pro'da böyle bir sorunum da kalmadı. Gece çekimlerine de fokusluyorum ve özellikle daha önce gece servisteki videolarıma baktığım zaman çok karanlık çıkıyordu ama bu telefonla birlikte daha böyle birebir sanki gözümle gördüğüm şeyi videolarımda görüyorum gibi geliyor. Bunun konuşma süresi 17 saat kadar şarjı gidiyor diye gördüm Apple Store'da. iPhone 11 ile aynı. Açıkçası biraz daha şarjının gitmesini beklerdim ama şarjının iPhone 11 ile birebir olması biraz şaşırttı. Daha iyi performans bekliyordum açıkçası. İşte diğer iPhone 11 Pro'ya göre optik özellikleri biraz daha gelişmiş. Ekran zaten çok iyi. Ekranla alakalı söyleyecek bir şeyim yok. Ekran AMOLED ekran ve siyahlar gerçek siyah. Bunu bana Onur Akbaş söylüyordu. Onur Akbaş da Apple'ın Türkiye giydiricisi. Onu da YouTube kanalından tavsiye ederim takip ederseniz. Apple'la alakalı çok güzel içerikler yapıyor. Çünkü işi bu. Bildiği bir konu. Bana hep söylüyordu gerçek siyahı görmen lazım. Samsung'da daha iyi AMOLED ekran kullanıyorlar. Apple'da kullanmıyorlar diye. Ben çok umursamıyordum ama bu telefonu aldıktan sonra özellikle Netflix ve YouTube'da videolar seyrettiğimde karanlık, gerçekten karanlık. Yani eski telefonla iPhone 11'de böyle bir etki alamıyordum. Siyahlar Sanki arkasından beyaz ışık geliyormuş gibi gözüküyordu ama bunda siyahlar gerçek siyah ve gerçekten özellikle Netflix'te video seyrederken çok etkileyici performans gösteriyor ki Samsung kullanıcıları bunu zaten yaşıyorlar. En son modellerini kullananlar ama Apple'da bu Pro'larda verilen bir özellik, ekran özelliği. O yüzden de gerçekten çok hoşuma gitti. Video seyretmesi daha keyifli oldu. Bir diğer problemim de ben TürkSat Kablonet kullanıyorum ve TürkSat Kablonet'in güvenlik ağıyla, güvenlik anlayışıyla Apple'ın güvenlik anlayışı birbiriyle çakışıyor ve evimde kablolu internet kullanmama rağmen telefonumdaki internet bağlantı hızı gerçekten rezalet. Bağlantılarım kopuyor, performansım çok kötü. Devamlı hücresel veriden kullanıyorum. TürkSat'la konuştuğum bu konuyu. Apple'la konuşmam gerektiğini söyledi. Apple'la konuştum, TürkSat'la konuşmam gerektiğini söyledi. Böyle bir garip bir durum söz konusu. WPA3 şifreleme kullanmamız gerekiyormuş Apple kullanıcıları olarak ama TürkSat Kablonet'te bu yokmuş falan böyle. Devamlı bağlantım kopuyor. İnternet hızım berbat. YouTube'da bir şey seyrederken yarım kalıyor falan. Garip bir durum söz konusu. Bunu da çözmeye çalışıyorum. Bununla da alakalı şikayetleri olan varsa yazarsanız sevinirim. Acaba tek bana mı oluyor yoksa başkaları da var mı böyle problem yaşayan? Eğer öğrenirsem, çözümleyebilirsem bununla da alakalı bir video çekmek istiyorum açıkçası. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar çünkü yaklaşık 10 gündür bu telefonu kullanıyorum. Dediğim gibi teknoloji kanalı değilim. Sadece deneyimlerimi sizinle paylaşmak için bu videoları çekiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Görsellerimden de faydalanmışsınızdır. Eğer bilmek istediğiniz ya da işte bu telefonu almak istiyorsunuz ama bir şeyini merak ediyorsunuz. Merak ettiğiniz konular olursa yazarsanız ben de size geri dönüş yapabilirim. Yapabildiğim kadarıyla en azından faydam olmuş olur. O zaman kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.